Akıl ve Zeka Oyunları köyümüzün, açacağımız bu merkezimizin hem Silifke ilçemize, hem Mersin'imize, hem öğrencilerimize, öğretmenlerimize ve kıymetli hemşerilerimize hayırlı ve uğurlu olmasını ben sözlerimin başında diliyorum. Önemli bir merkez. Adından da anlaşılacağı gibi buradan faydalanacak olan başta öğrencilerimiz, her yaşta, her okuldan öğrencilerimiz ve vatandaşlarımızın öncelikle faydalı bir şeylerle meşgul olması ve bu meşgaleyle birlikte kendi zihinsel gelişimlerine, düşünme kapasitelerine katkı yapacak bir uygulama, bir merkez. Türkiye'de de ilk defa böyle bir merkez kuruluyor. Tabii ki sınıf şeklinde akıl ve zeka oyunları sınıflarına rastladık ama bütüncül bir merkez olması itibariyle de ayrı bir önem ifade ediyor.